Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda yatırım fonlarının avantajlarını ele alacağız. Yatırım fonları neden bu kadar popüler ve neden birçok yatırımcı tarafından tercih ediliyor? İşte size 5 önemli avantaj. 1. Uzman yönetimi. Yatırım fonlarının en büyük avantajlarından biri profesyonel yönetimdir. Bu fonları yöneten kişiler finansal piyasalar konusunda derin bilgi ve tecrübe sahibi uzmanlardır. Türkiye'de bir fon yöneticisinin en az 5 yıllık tecrübeye ve ileri düzey lisans belgelerine sahip olması gerekiyor. Yani paranızı bu işi meslek edinmiş, günün büyük bir kısmını piyasaları analiz ederek geçiren profesyoneller yönetiyor. Siz işinize gücünüze odaklanırken onlar sizin adınıza en iyi yatırım kararlarını vermeye çalışıyorlar. 2. Çeşitlendirme imkanı. İkinci büyük avantaj çeşitlendirme imkanıdır. Yatırım fonları sayesinde tek bir işlemle onlarca hatta yüzlerce farklı yatırım aracına yatırım yapabilirsiniz. Örneğin bir global hisse senedi fonuna yatırım yaptığınızda dünyanın dört bir yanındaki şirketlere yatırım yapmış olursunuz. Bu riskinizi dağıtmanın harika bir yoludur. Biliyorsunuz atasözümüz der ki yumurtaları aynı sepete koymayın. İşte yatırım fonları tam olarak bunu yapmanızı sağlar. 3. Maliyet avantajı. Üçüncü avantajımız maliyet avantajıdır. Yatırım fonları büyük miktarlarda işlem yaptıkları için bireysel yatırımcılara göre çok daha düşük maliyetlerle işlem yapabilirler. Örneğin bir aracı kurumla komisyon pazarlığı yaparken sıradan bir yatırımcıya göre çok daha büyük avantajlı anlaşmalar yapabilirler. Ayrıca fonların alım satımında genellikle komisyon ödenmez ve alış satış fiyatları arasındaki fark da diğer finansal ürünlere göre daha azdır. Bu da sizin cebinizde daha fazla para kalması demektir. 4. Erişilebilirlik. Dördüncü avantaj erişilebilirliktir. Yatırım fonları bireysel yatırımcıların normalde ulaşamayacağı yatırım araçlarına erişim sağlar. Örneğin yenilenebilir enerji sektörüne yatırım yapmak istiyorsunuz diyelim. Bu sektördeki öncü şirketler dünyanın dört bir yanına dağılmış durumda. Tek başınıza bu şirketleri bulup yatırım yapmak oldukça zor olabilir. Ama bir yatırım fonu aracılığıyla tek bir işlemle bu şirketlerin hepsine birden yatırım yapabilirsiniz. Bu özellikle küçük yatırımcılar için büyük bir avantajdır. 5. Likidite. Son olarak likidite avantajından bahsedelim. Çoğu yatırım fonu yatırımcılara istedikleri zaman alım satım yapma esnekliği sunar. Yani paranızı ihtiyacınız olduğunda fonunuzu hızlıca nakde çevirebilirsiniz. Bu özellikle acil nakit ihtiyacı durumunda çok önemli bir avantajdır. Bazı yatırım araçlarında paranızı çekmek için belirli bir süre beklemeniz gerekebilir. Ama yatırım fonlarında genellikle böyle bir zorunluluk yoktur. İşte böylece yatırım fonlarının 5 önemli avantajını incelemiş olduk. Tabii ki her yatırım aracının olduğu gibi yatırım fonlarının da dezavantajları var. Bir sonraki videomuzda bu dezavantajları ele alacağız. O zamana kadar sağlıcakla kalın, yatırımlarınız bol kazançlı olsun.